İlk olarak Saadet Partisi grubu adına iki milletvekili arkadaşımız konuşacak. Muğla Milletvekili Sayın Selçuk ÖZDAĞ. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tüm şehitlerimize rahmet dileyerek sözlerime başlıyorum. Değerli milletvekilleri, ülkemiz ve aziz milletimiz maalesef yine büyük ve derin acılara düçar edildi. Ateşin düştüğü ocaklardan büyük bir hüzün, derin bir çaresizlik yükselirken en çok da metanet ve asaletin ete kemiğe büründüğü, anne babalardan, eş ve çocuklardan vatan sağ olsun sözleri dudaklardan döküldü. Geçen hafta sonu 12 ve en son bir ay içerisinde ise 25 vatan evladımızı hangi amaca hizmet ettiği belli olan teröre kurban verdik. Ve elbette bu evlatlarımızdan sorumlu olan zevatın, karar vericilerin varsa ihmalini konuşacağız. Ama nihai amacı ve niyeti belli olan terörün karanlık dehlizlerinde pusu kurmuş olanların Anadolu insanının çelik vicdanına çarpacaklarını hatırlatmak istiyorum. Sadece yüreklere acı vermekle sözde bir davaya hizmet ettiklerini zanneden güruhun bilmesi gereken tek bir yalın gerçek var ki, o da şehit ettikleri o askerler yavrularımızın da bir anne ve babanın evladı, birilerinin eşi ve babası olduğu gerçeğidir. Tıpkı kendilerinin de bir anne babanın evladı olduğu gibi. Kimden ve nereden gelirse gelsin, faili ve azmettirenleri kim olursa olsun, terörün her türlüsüne lanet olsun ve gereken de yapılsın. Ama gel gelelim, niye bu acı ve kavga bir türlü bitmek?
Sayın ÖZDAĞ, Sayın ÖZDAĞ bir saniye. Değerli arkadaşlar, mecliste çok yoğun bir uğultu var. Lütfen hatibi dinleyelim. Bu uğultuyu da keselim. Buyurun.
Meselenin vehameti arkadaşlarımızı konuşmaya itiyor herhalde, dinlemeye değil de konuşmaya sevk ediyor. Değerli milletvekilleri, 40 yıl aşkın bir süredir hep aynı şeyleri yaparak farklı bir sonuç elde edilemediği için mi bitirilemiyor bu terör? Öncesinde niye yapılmadığı eleştirileri gargaraya getirilip her şehit haberinin sonrasında biz de şu kadar terörist öldürdük, misliyle karşılık verdik denildiği için mi bitirilemiyor? Terörle mücadele etmek yerine sadece terörist öldürüldüğü için mi bitirilemiyor? Terörü besleyen her icraatın altına imza atıp sulayıp gübreleyerek büyütülen bataklığı kurutmak yerine sinek avlamakla övünüldüğü için mi bitirilemiyor? Değerli milletvekilleri, halkımız bu iktidarın kendisine dayattığı derin bir kanıksama, hastalığına maruz bırakılmış durumdadır. İktidarın politikaları yüzünden ciddi siyasi ve ekonomik bir kriz yaşıyoruz. Uzunca bir süredir her konuda art niyetli ve bilinçli bir zamana yayma ve kanıksatma politikasını uyguluyorlar. Bu yöntemi başarılı kılmak için ise milletimiz gün be gün fakirleştiriliyor, borçlandırılıyor, hayat pahalılığına boğuluyor ve burasına dikkat edin, terör gibi, mafya ve çetelere açılan alan gibi olgularla güvenlik tehdidi altında yaşamak zorunda bırakılarak 40 satır mı, 40 katır mı çaresizliğine itiriyor. Toplum karnını doyurup ay sonunu getirebilmekten başka bir şey düşünemez hale getiriliyor. Ve öyle bir hale gelindi ki her gün yapılan zamlar gibi yine gün aşırı gelen şehit haberleri bile vakayı adi olarak görülüyor. Birileri de diyebilir ki yahu sen ne anlatıyorsun? Daha bir sene olmadı, on binlerce insanımız yaşadıkları evlerinin, şehir ve köylerin altında can verdi. Onu bile kanıksadık, hatta unuttuk. Ben de tam olarak bunu söylüyorum işte. Her şeyi kanıksayan bir toplum yarattı bu iktidar. Değerli milletvekilleri, bir ya da iki şehit haberi aldığımızda kılını kıpırdatmayan, oynatmayan devletliler 5-10 şehit verdiğimiz zaman bir anda cevalleşiyorlar ve cevvalleşiyorlar. Selam bile vermeye tenezzül etmedikleri muhalefete bildirilerimize imza atın yoksa hain ilan ederiz deniyor. Ama bu durum ne hikmetse hep seçim zamanlarında oluyor. Seçimlerin olmadığı zamanlarda mesela ne kadar şehit verirsek verelim, ne notası, müzik notası mı bu diye dalga geçmekten birkaç şehit verdik diye Türkiye Büyük Millet Meclisi mi toplanırmış diyene kadar pervasızlığın, lakaytlığın ve sorumsuzluğun bini bir para maalesef. Ve maalesef şu sıralar şehit evlatlarımızın kanı üzerinden ikbal devşirmek isteyenlerin eteklerinin zil çaldığı günlerden geçiyoruz. Yapılan açıklama ve bühtanlara bakılırsa şehit haberleriyle birlikte devşirmeyi umdukları siyasi ikballerine kılıf hazırlamayı da ihmal etmiyorlar. En büyük kılıfları da kendilerinin dışında vatansever olmadığı ve geri kalan herkesin terör ve terörist seviyesi olduğu iftirasıdır. Hangi toplum kesiminden ve görüşten olursa olsun millet olarak derin bir acı yaşıyoruz. Ülkenin Cumhurbaşkanı ise toplumu kucaklayıp birleştireceği böyle bir dönemde yine pişmiş ata aşa su katan bir siyaseti dayatmaktadır. Cumhurbaşkanı terör saldırısından sonra sadece iki parti liderini aramıştır. Evet, doğrudur. Onları araması doğru bir şeydir. Ama ana muhalefet partisi genel başkanı niçin aramamaktadır? Niye Saadet Gelecek Kurumu'nun genel başkanlığını niçin aramamaktadır? Burada 15 parti var. 15 partinin genel başkanlarını niçin aramamaktadır? Niye Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Cumhurbaşkanı oluyor da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen %95'lik, %100'lük kesimin Cumhurbaşkanı olmayı tercih etmiyor? O nedenle diyoruz ki gelin böyle konularda bile birleşmeyi, birlikteliği, beraber olmayı önce siz yapın. Siz birlikte bu işleri öncülük yapın diye sesleniyoruz. Değerli Hazirun, aldığımız her şehit haberinden sonra özellikle yetkililerin ve sorumsuz sorumluların yaptığı açıklamaların ruhsuzluğu, tek düzeliği, değişmeyen klişelere sadece öfkeyi artırıyor. Klişe haline gelmiş bildiriler, retorik söylemler ve sorumluluğu kendinden başka herkese yükleyen iki yüzlü gayretkeş beyanlar terörü beslemekten, ona yol verip cesaretlendirmekten öteye bir işe yaramamaktadır. Değerli milletvekilleri, Kimileri ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz diyorlardı. 300-500 terörist kaldı diyorlardı ve bakıyoruz teröristler devam ediyorlar. Eğer siz bataklığı kurutmazsanız, eğer siz burada bölücülükle uğraşmazsanız her zaman teröristle uğraşacaksınız ve Türkiye ile de uğraşmak isteyen iç ve dış yapılar mutlaka bu tür konuları da istismar edeceklerdir. Terör günümüzde birçok ülkenin sorunudur. Özellikle etnik terörün beslendiği sosyolojik bir taban da vardır. Örgütü haşere eden uluslararası güçler ve devletleri es geçmeyelim. Ayrıca bu yapıların ideolojik bir yanı da var ki bununla mücadele etmek ciddi bir kararlılık ve hazırlık ister. Bu mesele sadece bir güvenlik meselesi de değildir. Ekonomik bir meseledir, sosyal ve kültürel bir konudur. Tarihi ve sosyolojik kodları ve gerçeklikleri vardır. Hele ki etnik terörün dayandığı toplumsal bir tabanı da oluşmaktadır. Bütün bir toplumun topyekün hissetmesi gereken bir acı ve dolayısıyla bizzati milletin katılımının, yani 85 milyonun beraberce bu mücadelenin içerisinde olması gerekmektedir. Değerli milletvekilleri, hissedemediğin acıların yaralarını iyileştiremezsiniz derken ben biraz önce bütün bu şuur eksikliğinin bizleri bir ahtapot gibi sarmasından bahsediyorum. Her defasında acımız büyük. Şehitlerimize rahmet ve yakınlarına başsağlığı diye tweetler atarak bu yaralar asla iyileşmez. Şehitlerimiz ölmüyor. Elhak iman ettik ve dahi ilan ediyoruz. Şehitlerimiz ölmüyor, evet, ama vatan evlatlarımızın kanı üzerinden siyaset yapan, ikbal devşiren ne kadar ikiyüzlü karanlık figür varsa maalesef bu milletin umutlarını öldürüyor. Pek umursayacağınızı sanmıyorum ama yine de sizi ciddiyete davet ediyorum. Her konuda olduğu gibi terörle mücadele konusunda da bir şey yapmak yerine yapıyormuş gibi görünmekten vazgeçin artık. Sınır ötesinde, dağ başında, eksi 20 derecede yalap çalıp çadırlarda beklettiğiniz vatan evlatlarının buralarda beklemesinin tek bir gerçekliğini söyler misiniz lütfen? Bu çocuklarımızı teröristlerin açık hedef haline getirip sahipsiz bırakılmasının tek bir sorumlusu çıkmayacak mı Allah aşkına? Ölen, ölen öldüğüyle mi kalacak? Askerlik yan gelip yatma yeri değil. O da bu mesleği seçmese miydi diyeceksiniz yine. Şehit ailelerine maaş bağlıyoruz ya. Ne diye bağırıp çağırıyorsunuz mu diyeceksiniz hep. Buradan iktidar başta olmak üzere Milli Savunma Bakanı'ndan Genelkurmay Başkanı'na sesleniyorum. Eleştirinin olmadığı, yapılamadığı yerde hatalar, suistimaller gizlenir. Kurumlar profesyonellikten uzaklaşır, keyfilikler başlar. Milletimizin değerleri üzerinden kendinize kutsal kaleler oluşturmaktan vazgeçin artık. Hükümet ve Türk Silahlı Kuvvetleri yetkilileri mızrağın çuvala sığmadığının farkına varsın ve şehitlerimizin hesabını versin istiyoruz. Bu işi beceremiyorsanız istifa edin ve yapabilenlere yol verin diye sesleniyoruz. Büyük fikir adamı, benim de çok takdir ettiğim rahmetli Dündar Taşer'in çok güzel bir sözü var.
Biz çadırımızı sırtlanların yolu üzerine kurmuşuz. Yani devletimizi ve vatanımızı sırtlanların yolu üzerine kurduk. Yol üstünde benim bir sözüm var. Yol üstünde bağ olanla yâri güzel olanın başı dertten kurtulmazmış. Dünyanın en stratejik topraklarında yaşıyoruz. Ve bu topraklarda herkesin gözü var. Yol üstünde bir bağ burası. Her geçen emperyalist güçler veyahut da onların taşeronları bu bağdan izinsiz bir salkım üzüm kopartmak istiyorlar. Ama unutmasınlar ki bu bağın bağbanı 85 milyon kişidir. Aynı zamanda burası çok güzel bir sevgili. Herkes bu sevgiliye sahipkar olmak istiyor. Ama 85 milyon bu sevgilinin sahipkarı biziz, aziz Türk milletidir. Değerli milletvekilleri, biz ne yardan ne serden geçeceğiz. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni özgür, zengin ve mutlu insanlar diyarı yapıncaya kadar hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Değerli milletvekilleri, bu topraklar çok kıymetli. Zaten kıymetini de bu topraklar üzerinde yaşayanlardan ve altında ölenlere borçlu. Ta ki Alparslan'dan itibaren Selçuk Bey'le beraber, ardından Melikşah'la, daha sonra Fatih'le, ardından Enver Paşa, Esat Paşa ve Cevat'la, daha sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarıyla beraber hep beraber bu toprakları vatan kılmak için mücadele verdik. Biz İmparatorluk bakiyesinin çocuklarıyız. İmparatorluklar yıkılırken çok etniklidirler ve imparatorluklar yıkılırken, ulus devletler inşa edilirken de bu topraklarda çeşitli etnik yapılarda beraberce yaşama iradesini göstermek zorundadırlar. Eğer bizler bu Anadolu topraklarında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne
Edin, buyurun.
Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle hep beraber sahip çıkarsak bu topraklara ve bu topraklara sahip çıkarken de devlet millet için midir, millet devlet için midir? Devlet millet içindir şuur içerisinde hareket edebilirsek ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni demokrasiyle taçlandırabilirsek ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukukunu adaletle buluşturabilirsek, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücünü liyakat ve ehliyetle şahikalaştırabilirsek, o zaman biz bu topraklarda rahat yaşayabiliriz. Elbette ki bu 100 yıl içerisinde Cumhuriyeti kurduğumuz andan itibaren çeşitli dönemlerde hatalar olmuştur. Ama bu hataları gündeme getirerek sürekli bir kan davası haline getirmek yerine hep beraber bu devlet bizimdir, ortak vatanımızdır, ay yıldızlı bayrak bizimdir ve İstiklal Marşı'nı hep beraber söylemek istiyoruz diyenlerle hep birlikte bu ülkeyi daha zengin, daha özgür ve daha mutlu insanlar diyarı yapmak hepimizin görevi olmalıdır. Ve aynı zamanda da dağın sözünü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, dağın sözünü Anadolu topraklarında, yani bölüneceğiz, böleceğiz, özellik ilan edeceğiz, federalizmi ilan edeceğiz diyenlere de şunu söylüyorum.
Asla başaramazsınız. Başarmanız da mümkün değildir. Türkiye hukuk devleti oldukça bu başarıların olmayacağını göreceğiz. Ve diyebilirsiniz ki demokrasiyle yönetildiğimiz zaman, hukukun üstünlüğü olduğu zaman bunlar olmaz diyebilirsiniz. Olur arkadaşlar, yine olur. Ama minimize edilir. Bu Quebec'te böyledir. Kanada'da bir dil ayrımından dolayı hala problem yaşanmaktadır. Katalonya'da bu böyledir. Hala aynı şekilde bir dil ayrımından dolayı bunlar yaşanmaktadır. Ama onlarda özelliği bile farklı olarak tanımlayanlara karşı Türkiye'de de bunu doğru tanımlamak gerekir diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda Türkiye bir bütündür ve milli devlet olarak bir hep birlikte beraberce mücadele etmemiz gerektiğine inanıyorum terörle. Bu mücadeleyi yaparken de ve bu mücadeleyi hukuk çerçevesinde yapmamız gerektiğine inanıyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Şehitlerimizi bir kez daha rahmetle